Merhaba satranç severler. Best Mate dediğimiz güzel matlar serisinin ikincisine devam edelim. Şah. Şah çekilince şah kaçılıyor G8'e. At feda ediliyor, mat ediliyor. Evet. E4, E5. Tüm yeni başlayan oyunculara bu açılış öneriyoruz. Niye? Çünkü taktik temalar gelişmekte. Bunu öğrenmek için E4, E5 oynamak her zaman başlangıç seviyesinde önemlidir. Hemen kısa bir rok yapıldı. Şimdi burada ya F7'den mat istiyorum ya da at alacağım diyor. Tabii ki şah ve mat. Bakın. At isteniyor. Atla piyon alınınca da gördüğünüz üzere eğer kısa rok yapsaydı veya piyonu tutsaydı vezirle, çünkü atla tutamıyor. Piyon alıyor çünkü. O at kayboluyor. Atı vermeyeyim derken şahı verdi. Ne demişler? Dimyat'a pirince giderken bulgurdan olmak. Bu olsa gerek. <laughs> Evet. Evet. Burada da uzun çapraza beyaza giden fili yerleştirip orada bir sondaj yapıp kaleye almak istemiyor. Yok diyor, ben buna müsaade etmem, gördüm ama diyor. Baskı gene aynı kareye. Nereye? B7'ye. At alınınca da bu sefer B7'ye baskı gibi gözüküyor. Ama asıl hedef neresi? En zayıf kare olan F7 karesi. Fil tehdit edilince geriye geliyor filini. Şimdi vezir kale hangisini istiyorsun ver bana diyor. Şah ve mat. Gördüğünüz gibi bir anlık dalgınlık son sıra matı, değil mi? Kaleyle de çok yapılır bu oyun sonlarında. Evet, buraya bakın.
Tehdit edilince fil geriye çekiliyor. Burada ben kaleyi alacağım yoksa vezir değişelim derken şah ve mat oluyor. Evet. Evet, burada at tehdit ediliyor. At alındı. Şimdi burada fil isteniyor. Değişelim diyor. Yok diyor, ben kaleyi alacağım diyor. Fil alınınca da fille fil alınınca da kale alınıyor ve mat. Evet. Açılış tuzakları zaten böyle oluyor değil mi? Açılış ilkelerini de bir videoda anlatmıştık. Orada da izleyebilirsiniz. Bakın burada da Budapeşte gambiti. Piyona direkt saldırı. Fille tutuldu. Tekrar kapatıldı at. Fil alınınca şah ve mat. Gördüğünüz üzere çok değişik oyuncuların aynı tuzaklara, aynı konumlarda, aynı hatalara düştüğü olabiliyor. Onun için usta oyuncular her zaman bunları bilir. Çalıştığı yerlerde mutlaka böyle benzer konumlar gelince de onlara karşı böyle davranılır. Gördüğünüz gibi şah ve mat. Burada da bu da D4'e E4, E5, D4'e E5 ve taş değişimiyle gelen piyona baskı kurup şah deyince fili geri gelmesi lazım. Yoksa fil düşecek. Veziri tercih etti. Ve bu sefer de vezirle piyon alınınca değişelim denildi. Ama fil açmazı aldı veziri. Burada fille ben tutarım dedi. Zaten vezir kaybedilince onun konum oyunda kaybedilir. Moral bozukluğundan dolayı. Şimdi kaleyi korudum diyor ama şahı koruyamıyor. Sağ gösteriyor, sol vuruyor ve nakavt ediyor. Değişik. Rus savunması, Petrov savunması.
Evet, burada fil F2'ye bakıyor. Açmaz alınınca sen al diyor vezirimi. Alınca da şah, gelince de fille şah ve mat. Müthiş. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez oyunu. Bakın. Taş değişilince burada piyon verilmek istenmiyor. Onu koruyor. Fil direkt zayıf kare olan F2'ye bakıyor. Açmazı alınca al sen diyor fili. Ben vezirimi alınca şah, şah ve mat. Evet. Gördüğünüz gibi Slav savunması değil mi? Piramit şeklinde. Vezir gambit açılışında etkili. Burada vezirin yolu açıldı. Şah, şah ve mat. Burada piyonu gelse, yani G6 gelse kaleyi alacak. Atla piyonu alıp sonra da kaleyi alır diye kaçıyor şahını. Kaleyi vermek istemiyor. Şahı veriyor. Cimrilik <laughs> böyle bir şey işte. Onun için satranç zor bir oyun. Gerçekten zor. Hemen cezalandırılıyor tabii ki. Hemen anında ufak bir hata bile anında cezalandırılıyor. Aynı gerçek hayatta olduğu gibi. Gördüğünüz gibi açıldı. Şu anda çoban matı konumu herkes bilir. Bütün satranç oynayanlar bunun çoban matı konumu olduğunu bilir. Çoban matı neydi? Acemi oyuncuları daha acemi oyunculara yapmış olduğu mattı. Biz bunu pek önermiyorduk. Niye? Çünkü vezirimiz önceden oyuna girdiği için tempo yiyecekti. Gelişim geride kalacaktı. Bunu da anlatmıştık. Evet, burada fillen artistik bir şekilde mat etmiş. Yani vezire gerek yok demiş. Evet. Evet.
Burada at isteniyor. Orada fil isteniyor. At kaçılınca da şimdi vezir değişilebilir. Bu sefer ben de diyor senin piyonunu aldım. Şah mat. Buradaki hata ne? Siyah taş yemek için oynuyor. Beyaz mat etmek için oynuyor. Evet. Evet. Çoban matının değişik versiyonu değil mi? Burada vezirler değişilmeliydi. Bir hata yaptı. Anında cezalandırıldı. Açmazda olduğu için piyonla alamıyor. Şah, çifte şahta ne oluyordu? Şahı kaçmak zorundasınız çifte şah çekilince. Önüne taş gelemezsiniz. Taşı da yiyemezsiniz. Çünkü iki taşla şah çekiliyor. Nereye gidecek şimdi şah? Gidecek yeri yok. Mat oldu. Taş alayım dedi siyah. Beyaz çifte şah dedi. Mat etti. Çok güzel. Yine zayıf kareye göz dikildi beyazlar tarafından. Gördüğünüz gibi al sen diyor veziri kardeşim. Ben diyor mat edeceğim. Evet, bir anlık dalgınlık gördüğünüz gibi nelerle karşılaştırıyor. Şah ve mat. Veziri veriyor, şah alıyor. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Şah. Şimdi şah kale değil mi? At çatalı yapacak. Nereden? F7'den. Ben de yaparım diyor. Şah. Şahın gidecek yeri yok. Mat. Evet, olabilir. Olabilir. Usta oyuncular da tezgaha düşebilir. <laughs> Bu hava şartlarına ve oyuncunun moraline, yani psikolojisine bağlı olabilir. Diğer oyuna bakalım.
Gene vezir verildi. Şah ve mat. Gördüğünüz gibi şahın gidebilecek bir yeri yok. Buna bir daha inceleyelim. Açılış tuzaklarında anlatmıştık bunu, değil mi? Evet. Benzer konum. Atla alınınca atla alınıyor. Çünkü mat görüldü. Herkes turnuvada kim olursa olsun arkadaşlar veziri alıyor. Yani çoğunlukla %99. Şah, şah ve mat. Gene F7'ye göz dikildi gördüğünüz gibi. Evet, şimdi at isteniyor. Atı çekince şah ve mat. <laughs> Evet. Perdeyi açayım derken pencereyi açıyor. Artık Ekim ayındayız. Havalar soğudu. İçeriye soğuk geliyor ve cereyan yapıyor, çarpıyor. Gördüğünüz gibi şah ve mat. Kış ayında kapı pencere açılmaz arkadaşlar. <laughs> Evet.